Evet arkadaşlar, malzeme listemiz. Farklı çeşit renkli ledlerimiz 220 ohm direnç ya da 330 ohm da olur. Direnç ne kadar düşük olursa o kadar parlak yanar ledimiz. Jumper kablo, Arduino Uno ya da Leonardo'muz. Bir de buzzer'ımız. Şimdi bunun şematik gösterimine geçelim. Evet arkadaşlar, şematik gösterim bu şekilde. Şimdi kısaca bir tanıtayım. Jumper kablolarımızı 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 olacak şekilde sırayla takıyoruz. Sonra A5, A4, A3 analog pinlerimizden de takıyoruz. Ben şu 13. kabloyu sonradan ekledim. O yüzden sırayla olmadı. Buzzer 12'de, bu da 13'te ve en sonda oldu. Neyse, sıkıntı olmaz. İsterseniz 12 alabilirsiniz. Şimdi ikinci pin buradan geldi. İlk LED'i yakacak bu. İlk kodumuz, yani ilk notamız. Buradan geldi, bu şekilde 220 ohm'la LED'imize bağlandı. Artı ucundan eksi ucuna gelecek şekilde. Sonra ikinci pinimiz de aynı şekilde, üçüncü pinimiz, dördüncü pinimiz, hepsi bu şekilde devam etti. Şimdi GND'yi direkt ortak bağlıyoruz her led için. Arduino'dan GND'den çektik kablomuzu, eksi uca bağladık. Bu şekilde bütün GND'ler ortak olmuş oldu. Yine sırayla kabloları verdim zaten. Bunu GitHub'da da paylaşacağım. Buzzer'ımızı 12'den takmıştık. 12. pinden artı ucuna gelecek şekilde bağladık. Bir de buradan GND'mizi aldık. İsterseniz buradan da alabilirsiniz. Bu şekilde bunları bağladık. Şimdi kodumuza geçelim. Kod ve şematik gösterimi zaten GitHub'da vereceğim hepsini. O yüzden şimdi biraz da kodu tanıtalım. Sonra çalıştıralım. Evet arkadaşlar, ekstra bilgi vermem lazım. Buzzer'ımızın ve LED'imizin uzun bacakları artı, kısa bacakları eksi oluyor. Bir de breadboard'da buraya kadar bağlanmış oluyor. Yani bu buraya kadar devam ediyor. Burası boşluk oluyor. Buradan sonra devam etmeye başlıyor. Burayı bağlarsak tüm GND ucu birleşmiş olacak. Yani ben burayı metalle bağlayıp öyle yapmıştım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Bu kadar. Şimdi koda geçelim. Kodumuz bu şekilde. Burada notalar oluyor. Onları da göstereceğim şimdi. Şimdi ilk baştan başlayalım. Şimdi her bir nota her bir frekansa eşit oluyor. Yani mesela C1 Do 33. frekans 1. oktav. Şuradaki bir sayılar oktav demek. Do, Do diyez, Re, Re diyez, Mi, Fa, Fa diyez, Sol, Sol diyez, La, La diyez, Si. Sonra ikinci oktava geçiyor. O şekilde devam ediyor. Biz daha çok 4 ve 5. oktavları kullandık. Mesela 330. oktav, 330. frekans Mi oluyor. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi LED'leri hangi pinlere taktık onları yazdık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ben 13'ü en sonda şey yapmıştım, o yüzden o en sonda kaldı. Tempo ayarlıyor, süresini, hızını ayarlıyor. Buzzer'ımız da 12'deydi.
Aynen 12. pindeydi. Burada her bir nota her bir LED'e eşleştirdik. Mesela C4 Do pin 2'deki LED'i yakıyor. Yani o nota çaldığı zaman o LED yanmış oluyor. Bu şekilde hepsini eşleştirdik kullandığımız notaların hepsini. Burada melodi kısmına notalarımızı yazıyoruz. Kaç oktav, kaç mesela nota yazdık. Sonra kaçlık nota olduğunu yazıyoruz sayı şeklinde. Onu da göstereceğim şimdi. Burada notaların süresini hesaplıyor. Burada buzzer'ımızın çıkışını vermişiz. Sonra burada da hala noktalı notalar için 1,5 katı uzun çalmak için eksi koyduğumuzda o süre 1,5 katı uzun süre çalıyor. Burada nota çalındığı zaman LED'i aktif ediyor ve LED yanıyor high'la. Burada da nota süresi kadar bekliyor ve nota bitince ışığımızı kapatıyor zaten. Low demiş. Şimdi notalarımızı gösterelim. Notalarımız bu şekilde. Önce notayı yazıyoruz. Sonra kaçlık nota olduğunu. Bu şekilde devam ediyoruz. Bunu ben internetten aldım notaları. Kendim yazdım tek tek. Yapay zeka yapamıyor galiba zaten. Susmak susları da rest ile yapabiliyoruz. Mesela 8'lik bir sus geldiyse rest 8 yazıyoruz. Mesela noktalı bir nota geldiğinde eksi 4 yazdığımızda 1,5 katı uzun çalıyor notayı. Önce nota, sonra kaçlık oldu, sonra nota kaçlık oldu. Bu şekilde devam ediyoruz. Notalarımızı da bu şekilde yazıyoruz. Yani kodumuz da böyle. Şimdi bunu çalıştıralım. Videomuza geçelim. Yani sonucu paylaşacağım şimdi.